Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme salli ve sellem ala Muhammed tıbbül kulub ve devaiha ve afiyetil ebdan ve şifaiha ve nurul ebsar ve ziyaiha ve ala alihi ve sahbihi sellem. Değerli abiler, Emirdağ Lahikası'ndan inşallah okuyacağız. Önce 21. mektuptan birkaç paragraf inşallah okumak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi Subhanahu. Selamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Üstad mektupları böyle başlıyor. Bismihi Subhanahu. Muazzam bir ders. Arkasından selam. Selamu Aleyküm. Değil sadece. Selamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Başka yerlerde ebeden daima ifadeleri var. Muhabbeti, samimiyeti, sıcaklığı ifade eden üstadın beyanları. Aziz, sıddık kardeşlerim. Bu yaz mevsimi, gaflet zamanı ve derdi maişet meşgalesi hengamı ve şuhur-ı selasenin çok sevaplı ibadet vakti, bugünkü yazıldığı tarihte yani, ve zemin yüzündeki fırtınaların silahlı değil, diplomatlıkla çarpışmalı zamanı olduğu cihetle yine o günkü siyasi, sosyal şartlara atıf yapıyor. Gayet kuvvetli bir metanet ve vazife-i nuriye-i kutsiyede bir sabat olmazsa Risale-i Nur'un hizmeti zararına bir atalet, bir fütur ve tavakkuf başlayabilir. Şu cümleyi bir daha okuyorum. Eğer kuvvetli bir metanet olmazsa, Üstad metanet istiyor. Granit gibi bu hak hizmetinde, Kur'an hizmetinde sağlam olmayı Üstad tembih ediyor. Gayet kuvvetli bir metanet. Başka? Vazife-i nuri kutsiyede bir sabat. Sabat kadem olmak lazım denir ya. Ve tebbit akdamana Kur'an'da geçer. Dolayısıyla sabatkar olmaya azmetmek lazım. Eğer bu olmazsa Risale-i Nur'un hizmet zararına bir atalet Bir tembellik, bir fütur, ara verme, ilgi azaltma veya tavakkuf, duraklama başlar veya başlayabilir. Dolayısıyla metanete ihtiyacımız var. Sabata kendimizi tembih etmeye ihtiyacımız var. Ataletten, füturdan ve tavakkuftan daima kaçınmak lazım. Atalet, şerri mahz olan ademe yakındır diyoruz. Atalet. Kainatta atalet yok. Bir mümin atalet sahibi olamaz. Bir nur talebesi ataletin, tembelliğin gölgesine bile yaklaşmaz. Başka bir fütur. Kainatta fütur yok diyor. Bak, gözünü çevir. Bir boşluk, bir dengesizlik görecek misin diyor. Görecek misin diyor. Mülk suresinde bir nur talebesinin hayatında boşluk, anlamsız biçimde geçen bir fasıla, fütur olamaz ve olmamalı. Tevakkuf, durmak, nur talebesinin hayatında olamaz, olmamalı. Daima terakki, daima ileriye gitme. Hadiste var ya, iki günü eşit olan ziyandadır diye. Tevakkuf ziyanda olmaktır. Aziz kardeşlerim, siz kat'i biliniz ki, Mustafa abi biliniz demiyor usta. Nasıl biliniz diyor? Kat'i, kat'i biliniz ki, Risale-i Nur ve şakirtlerinin meşgul oldukları vazife, iman vazifesi, imanı kurtarma, imana hizmet etme vazifesi, ruh-i zemindeki, yeryüzündeki bütün muazzam mesailden daha büyüktür. Hiç okumadan bu cümleyi düşünmek yeter diye aklıma geçiyor Mustafa. Bir daha okuyorum. Kat'i biliniz ki Risale-i Nur ve şakirtlerinin meşgul oldukları vazife, yani imana hizmet vazifesi, hem kendi imanımızı kurtarmak, hem aile efradımızın imanının kurtulmasına vesile olmak, bütün ümmetin, bütün insanların imana hizmet etmek ya, işte bu vazife ruhi zemindeki, yeryüzündeki bütün muazzam mesaiden daha büyük. Onun için dünyevi merakaver meselelere bakıp vazife-i bakiyenizde fütur getirmeyiniz.
Madem ki nur talebelerinin meşguliyeti ruh-i zemindeki en büyük mesailden daha büyük bir vazifedir. Öyleyse vazife-i bakiyenizde gevşemeyin, fütur getirmeyiniz. Şartlar, bazı gelişmeler ne olursa olsun aldırış etmeyiniz. İmanla Kur'an hizmetini ihlasla, sadakatla, sebatla, tesanütle devam ediniz. Meyvenin dördüncü meselesini çok defa okuyunuz. Kuvve-i maneviyeniz kırılmasın. Ne diyor Üstad meyvenin dördüncü meselesinde? Hakikaten çok sık okumak lazım. Efendim ben biliyorum. Hayır, hatırlamak. Ezberimde tekrarlamak lazım. Daha ben okudum. İyice pekiştirmek lazım. Sık sık tahattür ederek bunu kendimize hayatımızın şaşmaz, değişmez bir prensip haline getirmek lazım. Buradaki mesajları. Ömür, bir iki yere okuyacağım. Ömür sermayesi pek azdır. Lüzumlu işler pek çoktur. Öyle lüzumlu bir iş var ki ebedi hayat burada kazanılır. Baki hayat bu kısa zamanda elde edilecek. Ömür sermayesi pek azdır. Lüzumlu işler pek çoktur. Birbiri içinde mütedahil daireler gibi insanın kalp ve mide dairesinde, ceset ve hane dairesinden, mahalle ve şehir dairesinden, vatan ve memleket dairesinden, küre arz ve nevi beşer dairesinden tut, ta zihayat ve dünya dairesine kadar birbiri içinde daireler var. Her dairede vazifemiz var. En büyük vazifemiz hususi dünyamız. En büyük vazifemiz hususi dünyamızda, ferdi hayatımızda bizi var eden, varlığımızı devam ettiren, bu şirin aleme gönderen Rabbimize iman ve ibadet. Ona iman ve ibadetle yaşamaktır. Onun rızasını ve muhabbetini kazanmaya çalışmak. En büyük vazifemiz. Ferdi olarak. Sonra aile. Sonra burada Üstad'ın zikrettiği gibi daire daire giderek açılan daireler halinde bu Kur'ani hakikatleri muhtaç olanlara, mahrum olanlara götürmeye çalışmaktır. Bu Kur'an'ın davası, Kur'an'ın temel vazifesi tırnak içinde değil midir?
Ya da Kur'ani vazife daha doğrusu. İman. Bu vazife ama tabii başka baştan baktığımız zaman Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam vazifesi değil mi? Açıyı genişletelim. Zaman boyutunda ta Hazreti Adem'e kadar gidelim. Bütün peygamberlerin en büyük vazifesi bu değil mi? İşte Risale-i Nur talebelerin vazifesi budur. Bütün enbiyanın vazifesi. Bütün kütüb-ü semaviyenin vazifesi. Kur'an-ı Azimüşşan'ın ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam en temel ne diyelim vazifesini, fonksiyonunu, işlevini ne diyeceksek gerçekleştirmeye dair faaliyettir Nur. Nur Kur'an'dır. Risale-i Nur hizmet ediyoruz. Ne demek nur? Kur'an'dır. Kur'an hizmeti demek. Nur nedir? İmandır. İman hizmeti demek. Nur ne demek? Risalet demek. Risalet tek hizmet demektir. Risale-i Nur hizmeti. Kur'an'a hizmettir, imana hizmettir. Kainatın hakikatine hizmettir. İnsanların saadet-i ebediyesine hizmettir. Çünkü imanı kaybeden ebedi saadeti kazanamaz. Ebedi saadete ulaşmanın yegane ne diyelim bileti, garantisi, akçesi, belgesi imandır. İmanı hakikidir. İşte Risale-i Nur imanı hakikiyi kazandırıyor. Samimi olarak muhatap olduğumuzda, muhatap olmamız oranında, odaklanmamız oranında, benimsememiz oranında, ihlasımız oranında iman dersi alıyoruz. İmanımız terakki ediyor. Hep ben hatırlarım. Rahmetullahi aleyh Sungur abinin bir notunu. Hiçbir Risale-i Nur dersi yoktur ki imanın ziyadeleşmesine vesile olmasın. Her Risale dersi imanımızı artırır. Neden? Kur'an hakikatlerinin bize takdiminden ibaret. İmanımız terakki eder. İmanımız tahkikte ileri mertebelere doğru terakki eder. Dolayısıyla nur talebelerin vazifesi yeryüzünde en muazzam mesailden daha büyük bir vazifedir diye Üstad notunu paylaştı. Devam ediyor bu mektup ama ben o mektubu bırakıp bir önceki mektupta benim çok etkilendiğim ve çok mesajlarını sık sık hatırlamaya muhtaç olduğumuzu düşündüğüm göndermeler var. Oradan birkaç paragraf okuyacağım zamanımız nispetinde. 20. mektuptan. Üstad şöyle diyor. Risale-i Nur'un fıtraten ve zamanın vaziyetine göre talebesi olacak başta masum çocuklardır.
Risale-i Nur'a, bu iman hakikatlerine zamanın vaziyetine göre talebe olacak başta masum çocuk. Buradan şunu anlıyorum. Hepimiz bir anlamda çocuk. Annemizin çocuğu. Yaşımız ne olursa olsun. Üstadın koyduğu masum kelimesi şunu çağrıştırıyor. Eğer biz de o fıtri masumiyetimizi muhafaza edebilirsek, yaşımız ne olursa olsun nurun birinci talebesiyiz. Günahlarımız, hatalarımız, temizlemediğimiz, istiğfarla temizlemediğimiz hatalarımız olursa, yaşımız bize hakim olmuş pozisyonda olursa bu ayrı bir konu. Üstad burada ben biraz işari manaya dikkat çektim de Üstad sarih olarak bunu söylüyor. Masum çocuklar fıtraten Risale-i Nur'un en başta talebeleri. İşte var ya, doğan her çocuk İslam fıtratı üzere küllü mevludin yulet ala fıtratil İslam. Ebeveyni onu başka anlayışlara sevk eder diyor. O fıtri hali, o fabrika ayarları diyorlar ya, fabrika ayarlarını muhafaza etmek. Demek ki eğer biz fabrika ayarlarımızı muhafaza edersek, benim üstadım masum kelimesinden çıkardığı bir not, yaşımız ne olursa olsun nurun birinci talebesiyiz ve nurlardan istifade etmeye çalışırız. Ne kadar masumiyetimize halel gelirse, ne kadar ön yargımız artarsa, kendimizi şartlandırırsak, zihnimizi karıştırırsak, o fıtri halimizi pekiştirsek, hakikatlerine muhatabiyetimizde de zorluklar başlıyor gibi geliyor bana. Devam ediyor üstad çocuklarla ilgili bahse. Çünkü bir çocuk küçüklüğünde kuvvetli bir dersi imanı almazsa, alamazsa, subhanallah, okuyup geçemiyoruz. Kemal abi ne diyorsun? Bir çocuk küçüklüğünde eğitim almazsa falan demiyor. Ya kuvvetli bir dersi imanı almaz. Peki bu cümlecik ne diyor? Her aile için, her babaya ve anneye, çocuğunuza çocuk yaştayken kuvvetli bir dersi imanı veriniz. Bu mesaj çıkıyor. Dolayısıyla okuyorum bak. Bir çocuk küçüklüğünde kuvvetli bir dersi imanı alamazsa sonra pek zor ve müşkil bir tarzda İslamiyet ve imanın erkanlarının ruhunu alabilir.
Aç büyüdü, eğmek zorlaştı. Küçükken ebeveyn ona ne yapması lazım? Kuvvetli bir iman dersi vermesi. Nasıl verecek? Bunun usulü hem örnek yaşayışıyla, hem ifadeleriyle, yemeğe besmele oturuşu, elhamdülillah diyerek Cenab-ı Hakk'a teşekkür şükretmesi, olayları açıklarken devamlı tevhidi bir dil kullanması, iman dilini kullanması, çocuk bunları takip ederek zihnine kopyaladığında hakiki bir iman dersi almaya başlıyor demektir. Bilhassa peder ve validesini dindar görmezse, demek ki kuvvetli iman dersinin birinci vasfı bu. Buradan başlar. Babasını ve annesini dindar görmesi lazım. Ne demek? Ebeveyn dindar olacak. Kimliğiyle değil, sözüyle değil, yaşayışı, konuşması, tavırları, ahvali, tutumu, çocuğuna yaklaşımı, ailedeki görevleri itibarıyla örnek olacak. Hani rol model deniyor ya, örnek olacak ve çocuk bu rehberlikten istifade ederek kuvvetli bir iman dersi alacak. Eğer peder ve validesini dindar görmezse ve yalnız dünyevi fenlerle zihni terbiye olsa daha ziyade yabanilik verir çocuğa ileride. Bu halde o çocuk dünyada peder ve validesinin hürmet yerinde istiskal edip çabuk ölmelerini arzu ile onlara bir nevi bela olur. Eğer iman terbiyesi alamazsa dedi demek çocuk açısından bakıldığında, ebeveyn açısından bakıldığında vermezse demek. Bizi ilgilendiren kısmı burası. Vermezse, vermemiz lazım. Bu büyük bir sorumluluk. Biz çocukların eğitimi, dini eğitim dendiği zaman hemen zihnimiz ilmihale ve sure ezberlemelerine gidiyor. Doğru, eksik, yanlış değil. Sureyi ezberlesin. Nasıl ibadet yapacağını öğrensin. Ama iman dersi alsın. Bu nasıl olacak? Evde dil, iman dili olacak. Hal ve hareket, iman hal ve hareket olacak. Çocuk bunu gözleyecek. Bunu kopyalayacak. Bunu fark edecek, iman dersi alacak. İcabında aile, üstadın dediği gibi bir araya gelecek. İman dersleri okuyacak. Süleyman abi. Üstad ne diyor? Herkesin hanesi bir medrese nuri olsun. Eş, çocuk, çocuklar bir araya gelsinler. 10 dakikada olsa, az bir zamanda olsa bir Kur'an dersi yapılan bir hanede çocuk, büyüyen bir çocuk iman dersi almaz mı Faruk abi? Alır. Dolayısıyla hanelerimizin, evlerimizin medrese-i nuriye olmasına özel bir hassasiyet göstermek gerekiyor diye anlaşılıyor.
Ahirette onlara şefaatçi değil, belki davacı olur. İman dersi almayan çocuk. Bırakalım şefaatçi olması, davacı olur. Nasıl olur davayı? Davacı, Üstad söylüyor. Neden imanımı terbiye-i İslam ile kurtarmadınız? Bak bak. Neden ilmihal bilgileri öğretmeniz değil. O teknik bir şey. O 2 dakikalık iş. Ya asıl ders ne abi? Asıl ders iman dersi. Neden imanımı terbiye-i İslamiye ile kurtarmadınız? Terbiye dediğimiz zaman da sadece bilgi girmez, davranış girer. Eğitim. Bütün ailede yaşananlardır eğitim. Terbiye budur. Yoksa şunu yap, şunu yapma. Bu eğitim değil, bu terbiye değil. Bu dikte etmek, bu empoze etmek. Terbiye İslamiye yaşayarak, hal ile, kal ile, bütün ahvalde ve etvarda imana uygun bir yaşayışı resmederse eğer çocuk iman dersi alabilir ki Üstad bir de kuvvetli kelimesini koyuyor. Kuvvetli bir iman dersi alması lazım. Neden? Çünkü yaşadığımız ahir zamanda imanı sarsacak şiddetli rüzgarlar var. Ancak bunu kuvvetli bir iman dersi ile dayanırlar. İşte bu hakikate binaen en bahtiyar çocuklar onlardır ki. Yine buradaki çocuğu ben Ahmet abi sadece yani 2-12 yaş arası değil veya 3-15 yaş arası değil. Hepimiz de çocuğuz. O açıdan da biraz anlamak istiyorum. En bahtiyar çocuklar onlardır ki Risale-i Nur'un dairesine girip, birinci şart bu Mustafa, Risale-i Nur'un dairesine girip peder ve validesine hürmet, ikincisi annesi babasına hürmet. Kur'an'ın en mühim emirlerinden birisi. Üçüncüsü ve hizmet ve hasenatı ile onların defteri amaline vefatlarından sonra hasenat yazsın. Yani annenin babanın amel defterine evladın işlediği, çocuğun işlediği iyilikler, sevaplar yazılıyor mu Mustafa Süleyman abi? Yazılıyor. Bunu Resulullah söylüyor. İnsan diyor vefat ettiğinde amel defteri kapandı. Ne sevap ne günah yazmıyor. Bitti. Ama diyor üç kişi hariç. Birisi kim? Salih evlat yetiştiren. Salih evladın yaptığı hasenat, kıldığı namaz, ibadatı taatı, iman Kur'an hizmetini omuzlaması, imanın takviyesi için çalışması, bunlardan gelen bütün hasenat Allah'ın ihsanı olarak hiçbir eksilme söz konusu olmaksızın ebeveynin, annenin ve babanın amel defteri yazılıyor. Onlar öldüğü halde.
Bu büyük bahtiyarlık değil mi? Böyle bahtiyar çocuklardan olmaya çalışmak lazım. Bir, iki, çocuklarımızı böyle bahtiyar çocuklar olarak yetiştirmeye çalışmak lazım diye dua etmek gerekiyor diye ifade edelim. Risale-i Nur'un ikinci kısmının talebeleri fıtraten, bak yine fıtrat. Fıtrata vurgu yapıyor. Yaratılışa. Fıtraten Risale-i Nur'a muhtaç. Bir derece dünyadan ürkmüş veyahut küsmüş kadınlardır. Şimdi ben yine bunu da umumileştirdim anahtar. Evet, üstadın bir zahir hususi manası var kastettiği ama umumi şöyle bir mesaj da var. Eğer sen dünyaya küsmüşsen ne demek? Kalben, kesben değil. İşte bunu söylüyor. Biz dünyaya kesben değil, kalben mesafe koyuyoruz. Dolayısıyla dünyaya küsen, dünyadan ürken, yani dünyanın fenaya bakan boyutu itibariyle dünyadan ürken bir insan, Üstad burada hanımlara kastediyor. Ama biz de erkekler eğer bu açıdan bu vasfı taşıyabilirsek yine nurun fıtraten ikinci talebeleri oluruz. Buna hassasiyet gösteriyor. Bundan şu anlaşılıyor manevi muhalifinden, muhalif manasında. Dünyaya bağlı olan bir insanın, kadın olsun erkek olsun, Risale-i Nur'dan istifadesi, virgül, istifadesi, yani feyizlenmesi sınırlı olur. Perdeli olur. Tam olarak kendisini açamaz nurlara, o hakikatleri. Maniler var, perdeler var. Kalbi dünyada, yarısı dünyada. İşinde, parasında, evinde, başka bir şeyde. Olmaz. O hakikatlerin bütünüyle, o berraklığıyla, o nuraniyetiyle kalplere gelmesi müşkilleşir. Onun için Üstad buradan yine vasıflar üzerinden bir açıklama yapıyor. Şöyle demedi. Nur'un ikinci kısım talebeleri fıtraten hanımlardır. Hayır. Ya ne diyor? İkinci kısım talebe fıtraten Risale-i Nur'a muhtaç. Bir muhtaciyetin farkında olmak lazım. Kadın değil ki bir derece dünyadan ürkmüş. Bunu ben şöyle yorumluyorum. Dünyanın üç yüzü var diyor ya işte. Dünyanın nefse bakan yönünden, hevesatımıza bakan yönünden ürkmüş veyahut küsmüş kadınlardır. Bu vasfı taşıyan, yani dünyaya karşı bu vasfı taşıyan erkek kadın fark etmez kimseler. Bunlar Risale-i Nur'un ikinci talebeleridir ama hangi açıdan? Fıtraten. Fıtraten. Risale-i Nur ona hakiki bir gıdayı manevi, özür dilerim. Hususan bir derece yaşlı da olsa Risale-i Nur ona hakiki bir gıdayı manevi. Şimdi yaşlılığı da biz ihtiyarlıkla sınırlandıramayız. Bir açıdan hepimiz genciz, başka başına hepimiz yaşlıyız. Onun için yaşlıya ne derler? Yaşarmak derler. Yaş alıyor. Hepimiz yaşarız. Dolayısıyla eğer aldığımız yaşı düşünürsek, biraz yaşlandığımızı izafi bir kavram yaşlılık anlatalım. Yaşlılığı izafi düşündüğümüz zaman buradan yola çıkarsak eğer biz ve Risale-i Nur'a muhtaciyetimize fark edersek Risale-i Nur ona hakiki bir gıdayı manevi. Manevi gıda. Şart ne? Şart burada zikrolmak. Muhtaciyetimize dolmak ve belli bir yaşa geldik canım. Az değiliz. Bunun farkına varan, nurlara ihtiyacını derk eden bir kimse nurların talebesidir. Üstad bu ifadeyi kullanıyor. Ona hakiki bir gıdayı manevidir. Her kelimenin hakikaten yeri var. Bir gıdayı manevidir demek. Yani dedi, hakiki bir gıdayı manevidir. Gerçekten bir insan bunu hisseder. Gerçekten bir gıda olduğunu ruhunda gıda doyurur ya midemiz. Maddi gıda. Manevi gıda da Risale-i Nur'un dersleri de bu vasıfları taşıyan kimseleri manevi olarak doyurur ve gıdalar. Cenab-ı Hak hakiki olarak manevi anlamda gıdalananlardan eylesin. Risale-i Nur'a olan muhtaciyetini, imama Kur'an hakikatlerine olan muhtaciyetinin farkında olanlardan eylesin. Nura hakiki talep eylesin. Hakiki iman sahibi kılsın. Hanelerimizi medrese-i nuriye eylesin. Evlatlarımızı terbiye-i İslamiye ile terbiyelendirsin. Bizi de annelerimize ve babalarımıza karşı bahtiyar evlatlardan eylesin. Yaptığımız hayır ve hasenatın, hizmetlerimizin, hasenatımızın sevaplarını anne ve babamızın da babalarımızın da amel defterine Cenab-ı Hak rahmetiyle kaydetsin inşallah. Ve onların hem dualarına hem şefaatlerine nail olalım. Cenab-ı Hak Üstad'ın da Resulullah'ın şefaatlerine aynı zaman nail kılsın. Her şeyin üstünde ötesinde Rabbimiz rızasına ve mahbubiyetine nail eylesin. Billahi.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyetühen nefsül mutmainne irci'i ila rabbiki radiyeten merdiyye fedhuli fi ibadi vedhuli cenneti. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El-Fatiha.